Merhabalar, bu videomuzda Samsung S M T iki yüz on tablete CyanogenMod on bir yükleyeceğiz. ROM'umuzun versiyonu Android dört nokta dört nokta dört. Şimdi bu ROM'u neden yüklüyoruz? Stok ROM'dan sıkılanlar için bir alternatif sayılabilir. Ayrıyeten Stok ROM'da çalışmayan bazı uygulamalar belki Android versiyonu dört nokta dört nokta iki değil de dört nokta dört nokta dört olduğundan dolayı çalışabilir. ROM'da bazı hatalar mevcut. Öncelikle kamera kesinlikle çalışmıyor. İkinci olarak ses ya yüzde yüz olarak çalışıyor ya da sıfır olarak çalışıyor. Yani sesi ya full olarak kullanacaksınız ya da tamamen kapalı olarak kullanacaksınız. Eğer kulaklığınızın ses ayarı varsa kulaklıkta istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak cihazı U S B'den bilgisayara bağladığınızda çoğu zaman cihazınızı bilgisayarda göremiyorsunuz. Bunun gibi pek çok bug mevcut. Ben video altına Xda Developers linkini bırakacağım. Oradan da eğer İngilizceniz biraz varsa ya da Translate yardımıyla diğer hataları görebilirsiniz o konuya giderseniz. Yine adımlara başlamadan önce uyarılarımızı yapalım. Bu videoda gösterdiğimiz işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek hatalardan ben sorumlu değilim. Yine bu işlemi yaptığınızda cihazınızdaki bütün veriler silinecektir. Bu işlemlere önemli verilerinizin yedeğini alarak başlamanızı öneriyorum. Şimdi işlemlerimize geçelim. Öncelikle video altına koymuş olduğum linkten dosyayı indiriyoruz ve R A R'dan çıkarıyoruz. R A R'dan çıkardığımızda bu beş dosya karşımızda olacak. Önce Samsung Driver'ları kurmamız lazım. Çift tıklayarak açıyoruz. Ben de zaten kuruluydu. Evet diyorum. Devam ediyorum kuruluma. İleri ileri kur diyorum ve kurulumun bitmesini bekliyorum. Ve kurulum tamamlandı. Son diyerek driver yüklemeyi tamamlıyoruz. Şimdi ROM'u yükleyebilmemiz için cihazımıza T W R P'yi kurmamız lazım. T W R P'yi kurmak için öncelikle cihazımızı kapalı konuma getiriyoruz. Cihaz kapandıktan sonra download moda girmemiz lazım. Download moda girmek için de menü tuşu, ses kısma tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyoruz. Üçüne birlikte. Ve download modu açılış ekranı geliyor. Download modunu başlatmak için bir defa ses arttırma tuşuna basıyoruz. Bir sefer. Evet, bastık ve şu an cihazımız download moduna girdi. Ardından U S B kablomuzu cihazımıza bağlıyoruz. Bilgisayar bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şimdi masa üstünden Odin klasörüne geliyoruz.
Ve buradan Odin üç exe dosyasını çalıştırıyoruz. Şimdi bu kısımda cihazımız C O M on altı portunda bağlı görünüyor. Bu driverlarımızın sorunsuz bir şekilde yüklendiğini gösterir. Eğer burada cihazınız görünmüyorsa driver yüklemede bir problem olmuştur. Şimdi biz buradan P D A butonuna basıyoruz ve bu klasörümüzün içerisindeki şu dosyayı göstereceğiz. Ve bu dosyaya çift tıklayıp gösteriyoruz. Evet, dosyamız buraya geldi. Şimdi T W R P yükleme işlemine hazırız. Start diyerek işlemi başlatıyoruz. Evet, cihazımızda da yükleme ekranı geçti. Şu an cihazımız normal bir şekilde yeniden başlayacak. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Evet, cihazımız açıldığında bir defa daha cihazı kapatıyoruz. Bu kısımda cihazımızın kablosunu sökmemiz şart değil. Eğer şarj dolma ikonuna kadar beklerseniz T W R P moduna rahatça geçeceksiniz. Şimdi ben şarj dolma ikonunun gelmesini bekliyorum. Evet, şu an şarj dolma ikonu geldi. Şimdi bu sefer T W R P'ye girmemiz lazım. Bu işlem için de menü tuşu, ses arttırma tuşu ve power tuşlarına beraber basılı tutuyoruz. Samsung yazısı geldiğinde elimizi power tuşundan çekiyoruz ama menü tuşu ve ses arttırma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Evet, T W R P açıldı. Şimdi yapmamız gereken ilk şey Wipe menüsüne gelip buradan Advanced Wipe'a giriyoruz. Dalvik, System, Cache, Data ve Internal Storage'ı seçiyoruz ve bu sürgüyü kaydırıyoruz. Cihazımızdaki her şey silinecek bu işlemi yaptığımızda. Evet, her şey silindi şu an. Ardından geriye geliyoruz ve bilgisayarda cihazımızın görünüp görünmediğine bakıyoruz. Cihazımız şu anda görünmüyor. Cihazımızı görebilmek için buradan Mount kısmına giriyoruz ve Disable M T P tuşuna bir defa basıyoruz. Ardından bir daha Enable M T P'ye basıyoruz. Ve cihazımız S M T iki yüz on R diye göründü. Şimdi cihazı açıyoruz ve cihazımızın hafızasına giriyoruz. Ardından masa üstündeki bunları kapatabiliriz. Masa üstündeki CyanogenMod on biri, Open Google Apps'i ve SuperSU dosyalarını cihazımızın hafızasına atıyoruz. Kopyalayıp. Kopyalama işlemimiz tamamlandı. Burada ufak bir uyarı yapayım. Klasörün içerisinde bulunan Open Google Apps dosyası şu an benim indirdiğim en güncel sürümü. Sizin bu videodaki işlemleri yaptığınız tarihteki en güncel sürümü yüklemek istiyorsanız videonun altına koymuş olduğum linkten Open Google Apps adresine gidiyoruz. Evet, bu adresten A R M dört nokta dört ve Pico sürümlerini seçip indirme butonuna basıyoruz.
beş saniye sonra indirme işlemi başlıyor. Eğer en güncel halini indirmek isterseniz bu şekilde indirebilirsiniz. Ben bunu iptal ediyorum şimdi. Evet, dosyalarımızı cihazımızın içerisine kopyaladıktan sonra install menüsüne geliyoruz ve burada CyanogenMod on bir dosyası var. Buna bir defa tıklayıp kaydırıyoruz. Yükleme işleminin ilerlemesi düzgün görünmüyor. Sabırla bekliyoruz. Yükleme işlemi tamamlandığında burada done yazıyor. Geriye geliyoruz. Google uygulamalarını kullanabilmemiz için Open Google Apps dosyasına tıklayıp kaydırıyoruz. Evet, Google uygulamaları da yüklendi. Son olarak cihazınızı rootlamak istiyorsanız SuperSU dosyasını da kaydırıyorsunuz. Root işlemi de tamamlandı. Şimdi reboot system diyerek cihazımızı başlatıyoruz. İlk açılış on dakikaya yakın sürebilir. Sabırla bekliyoruz. Ve cihaz açıldı. Cihazımız U S B ile bilgisayara bağlı olduğu için bizden bir R S A izni istedi. Yani çok önemli bir şey değildi orası. Şimdi dil seçimimizi yapalım. Evet, bu kısımda biraz cihaz kasıyor. Burada yavaş bir şekilde Türkçeyi buluyorum. Evet, Türkçeyi seçtik. Sonraki diyelim. Wi-Fi'ye bağlanmamızı istiyor. Ben şimdi bağlanacağım. Evet, Google hesabımızı da girelim. CyanogenMod hesabı istemiyorum. Atla dedim. Konumlara izin vermiyorum. Ve tabletimiz açıldı. Şöyle hızlıca ayarlara gidelim. Tablet hakkında kısmına giriyorum. Android sürümümüz Android dört nokta dört nokta dört. Yine KitKat. Derleme numarasına girelim. Geliştirici seçeneklerini etkinleştirelim. Root erişimini uygulamalar ve A D B yaptım. Evet, SuperSU uygulamamız burada. Start dedik.
E, bu ROM'un stok ROM'dan çok fazla bir farkı yok. Özellikle Android sürümü dört nokta dört nokta ikiden dört nokta dört nokta dörde geliyor. E, bu, bu değişimden etkilenen uygulamalar var mıdır bilmiyorum. Ama deneyip görmek lazım. Ben bu ROM'a niye geçtim? Örneğin Minecraft'ın eski versiyonu denemiştik. Minecraft'ın eski versiyonu stok ROM'da on denemede açılıyordu. Yani on defa tıklıyorduk, hata veriyordu. Tıklıyorduk, hata veriyordu. En sonunda açılıyordu. E, ama bu ROM'da daha önceden deneme yaptım ben ve çok daha başarılı bir şekilde oyunu çalıştırabildik. Bu arada hatalarımıza da bakalım. Kamera uygulaması yok cihazda. Play Store'dan yüklesek bile kamera çalışmıyor. O yüzden kameranın olmadığını bilmeniz gerekiyor. İkinci olarak da sinir edebilecek bir hatalardan birisi. Evet, ses seviyesini böyle düşürebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz ama ses her zaman aynı. Ya full açık ya da full kapalı, arası yok. E, bu da zamanla e, çok rahatsız edici bir duruma dönüşebiliyor. Onun haricinde diğer hataları deneyip görmek lazım. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.